Ben bir kahve yapacağım kendime.
Ay benim her sabah moralim bozuluyor ya.
Bir şey diyeceğim. Siz Ozan'la konuştunuz mu?
Kanka konuşuyoruz ama ben anlamıyorum yani. Böyle
Ben Ozan'ı doğru düzgün görmedim ekranda.
Aşkım ama onun
Ben de görmedim.
Verdiler mi?
bir şey söyleyeceğim onun öyle.
konuştuk hep mutsuz yani, anladın mı?
Ama ne?
Biraz
O dünkü
Ama duruşu öyle
Hep şey
mizacı da
onun.
muhabbete.
Ay.
duruşu değil bu arada.
Dünkü muhabbete. Biraz ne var Ozan'da biliyor musun?
Ya her en ufak şeyi
Uzatma
Kızım gözünü
mi?
huyu var Ozan'ın.
oydun, Allah cezanı ver.
En ufak şeyi kafasına mı takıyor?
Uzatma huyu var.
Hep böyle bir sorun yani, anladın mı? Sinirleniyorum artık.
Yok şeyi var.
Enerjiktim biliyorsunuz.
Kinci biri mi?
Kinlikten değil yani, ben anlamıyorum.
Unutmaz.
Olgun
Biraz da yeni yeni oldu ya
Kinler
olması lazım.
olaylar.
filan.
Modu düşüktür belki. Kendine gelir.
Tamam da ben sürekli mod yükseltmeye çalışacak biri değilim. Bu beni geriyor, benim modumu düşürüyor yani.
Ama o çok yorar hayatım yani. Sürekli toparlamaya çalışırsa.
Normalde modum da düşmez kolay kolay ama burada sürekli hani şey yaptığımız için düşüyor yani. Her sabah bak moralim iyiydi geldim.
Ama böyle
Şu ekranda böyle görüyorum, moralim bozuluyor. Bak dün de böyle oldu biliyorsunuz. Ben istiyorum ki biri beni görünce bir gülsün. Hani kendimi kötü hissediyorum bu sefer.
Senin modunu yükseltsin yani en az.
Benim modumu yükseltsin ama modum düşüyor.
Şaşırdım biliyor musun?
inanmamıştım. Zaten içinde ne var diye bakacaktım.
Kendime yaptım kız, niye ona yapayım?
Ay sinirlerim bozuldu ya.
Ben dedim herhalde içine bir şeymiş.
Vallahi bıktım.
Yok hayır, ben içinde başka bir şey var sandım.
Hayır öyle düşünme. Bir araya gelince düzelir.
Hayır bıkma ama sadece de ki bu benim de enerjimi düşürüyor.
Ben de ağlıyorum. Bir araya gelince söylüyorum aşkım.
Biraz enerjik olalım, birbirimize odaklanalım.
Söylüyorum.
Boş ver her şeyde.
Söylüyorum zaten.
Çok durgunsunuz ya.
Söyledim.
Çok. Sanki hiç aranızda bir şey
Ben durum.
Hayır Ozan'da çaba var ama.
yokmuş gibi.
Bak çorba
Yo.
Ozan ama göstermiyor ki.
getirmesi.
Çorba mı?
Ya hayır ya. Bir şey söyleyeceğim ama bir tek bugün öyle modu düşüktü.
Yemekhane çorbası getirmiş.
Dün de ondan önceki bölümlerde falan
Ama incelik.
Ay neden çorba
senle
Ama
mesela?
beraber bir şey söylüyorum.
incelik yine kanka.
Bir dakika.
Hastaydık çünkü. Sesim gitmişti
Sesimiz aynı anda
Ha, o
sıcak.
verilmiyor
yüzden.
Evet.
arkadaşlar. Bir şey söyleyeceğim.
O yüzden durduk yere değil yani.
Tabii aşkım.
Çocuk seninle hani tanıma yoluna çıktıktan sonra hani bu muhabbetin tanıma yolunun yoluna işte. Sen kararını verdikten sonra modu çok yüksek. Konuşuyor, iletişim kuruyor, kendi biraz gösteriyor. Geçen çorba getirmesi falan bunları göz ardı etme.
Dedim ya burada sesim kısıldı, hastayım dedim.
Yani.
Hani sıcak iyi gelsin anlamında. Yoksa hani yemeğe göt çıkartmak anlamında getirmedi yani zaten.
Ama olsun getirdi.
Ha.
Aynen düşündü yani.
Öyle düşün yani.
Bu benim için önemli bu arada. Hani düşünülmek güzel bir şey.
Aa.
Allah'ım gömleğini yesinler senin.
Tabii ki. Yani bu
Bir tane de eksisi olsun ne olacak?
İçtin mi peki çorbayı?
içtim yani 2-3 kaşık aldım. Toktum da zaten.
Çorbadan daha iyi bir şey düşünebilirdi ama.
Aynen.
Yavrum hastaydı ama kız yani.
Düşünmesi yeter yani. Konu o değil.
Çocuk da ne yapsın yani?
Hayır. O bir tek
Özel olarak bir yerden çorba getirtirebilirdi yani.
konu ya zaten konu o değil.
Zaman yetmiyor yani biliyoruz ya bunu.
Aynen.
Yettirsin abi.
Dışarıda da bu arada. E size ne yapıldı?
Allah Allah.
Mert ne getirdi sana?
Niye? Yorum yapıyorum.
Hiçbir şey.
Niye bize ne yorum yapmak zorundayım yani ben bu evdeysem fikrimi belirtmek zorundayım.
Yo, yorum tabii ki de yapın. Size ne geldi? Size ne geldi? Çiçek geldi bana. Her gün kahvem geliyor.
Çorbadaki yani çorba anlam.
Sana ne geldi? Taş. Taş geldi.
Serviste çikolatalı
Taş daha anlamlı.
Yerden tutup daha mı anlamlı?
sütü geliyor.
Ne?
Serviste çikolatalı sütü
Serviste her gün kahvem geliyor.
Aa, süt mü getirdi?
geliyor.
Evet. Ben çok severim çikolatalı süt.
Tabii.
Sen mi söyledin diye mi getirdi?
Ben sevdiğimi öğrendi, daha sonra getirdi.
Hayır, denk gelmiştir Kinder Joy gibi aşkım. Ne saçmalıyorsun?
Hayır,
Nasıl yani?
Benim sürpriz yumurtam da herkese dert olmuş. En azından ben
Aynen, yüzüğü nerede?
Niye sana çiçek geldi, tenezzül edip çiçeğe bile bakmadı, eve bile götürmedim.
çiçeklerimi ortaya atıp
Biz burada bavula şeye koyduk.
Aşkım ben sordum ama.
değer vermemezlik yapmıyorum.
Dedim ki ne yapayım ben sana da daha güzellerini alacağım
Vazoya koyduk.
sen burada şimdi onun hediyelerini biriktireceksin, anladın mı?
dedi. Evet. Çünkü Rümeysa dedi ki
Hediye köşesi olacak. Çünkü buna layık.
Beni.
ben
Götürdüm dedi ama dedi pişman oldum dedi. Burada görünse daha güzel dedi. Tabii seninki görünmediği için Leyla.
Sen önce çiçeklerine sahip çık.
Aynen.
Haklısın aşkım. Yani ben de burada bıraktım o yüzden. Daha fazlası da gelir inşallah.
Benim çorbama
Hayatım
Ama pişman oldum gibi değil mi?
laf ediyorlar, su bile gelmemiş size ya.
benim için çiçek önemli değil. O sürpriz yumurtanın manevi değeri bile bana yeter.
Düşünce.
Beni oradan vurup kötülük yapma.
Tamam biz vurmadık ki zaten.
Bunun açıklamasını dün yaptım zaten.
Kötülük yapmıyorum ki aşkım.
Başka yerden vur beni. Sürpriz yumurtadan vurma.
Nereden vurayım? Ama sonra yemin edersin ağlarsın falan, mağdur rolü oynarsın.
Aa, ben sevdiklerime karşı kavga ederken ağlıyorum ya.
O yüzden aynen. Ha.
Seninle gerçekten ağlamam, rahat ol.
Ay 2 gün boyunca ağladım, makyajsız geldi.
Ama kız üzüldü yani ağladı.
Ama ben sizin için değil, Murat için ağladım.
Herkesin duygusunu, herkes kendi duygusunu farklı dışarı yansıtıyor.
Bunun sizinle hiçbir alakası yoktu.
Kız da o şekil yansıttı.
Sinirimden ağladım, öfkemden ağladım.
O şekil yansıtmıyor. Tam bir kısmetisi olduğu için o şekilde geldi.
Bunun seninle hiçbir alakası yoktu. Seninle birebir olsaydık okey.
Evet.
Ama ben Murat arada vardı, bunun siniri, bunun kızgınlığı vardı diye ağladım.
Aşkım Murat çıkardı zaten.
Evet, Murat çıkarttı.
Canı sağ olsun.
Sen de ne? Benim Kemal'im yapma.
Çıkardığı gibi de halletti.
Nasıl halletti?
Benim
Şu an
Nasıl
için o.
görüyor musun?
halletti? Benim Kemal'im yapmaz, dur.
Hallettik. Çünkü bunu dün biz 4'e 5'e kadar konuştuk.
Gerçekten şu an.
Konuşmayla
Sırf bu
Ay
alakalı.
şartla, sırf bu şartla.
4'e 5'e kadar konuşunca inanıyor musun?
Ama dinlemiyorsunuz ki beni.
Konuşarak inanıyor musun?
Bir anlatayım söyleyeceğimi.
Dinleyin manipüle edeyim diyor.
Dinlemek istemiyorsan ya dinlemek isteyen birisi varsa çıkıp kenarda konuşalım ya da sen çık.
Sen çık aşkım. Çünkü sen konuşsan da inanmıyoruz.
Tamam, bir şey söylüyorum. Dinlemek isteyen gelsin.
Geçmiyor.
Sana anlatmıyorum.
Evet.
Sen rahat ol.
Ama ben de dinliyorum.
Seni inandırmak gibi bir derdim de yok Aynur.
Çünkü sen inanmış gibi yapmayı tercih ediyorsun.
Gerçekten. Evet, aynen.
Sen de inanmıyorsun.
Hı hı.
Kaç yaşına geldik.
Hı hı.
Böyle bir şeyin aklının olmadığını çok iyi farkındayız.
O yüzden seni beğenenlerin hepsi Aynur yerine Aysun diyor, Aysel diyor, ne bileyim ne diyor, bir sürü isimler.
Sana bir kişi Leyla dedi, sonra Aynur dedi. Sen onu ne yapacaksın?
Bu yeterli benim için, hiç sorun değil.
Bu yeter. Bu kadarı yeter mi?
Neyin anlamda söylediğini ben çok iyi biliyorum.
Neyin ne anlamda söylemiş?
Aramızı bozamayacaksınız.
O zaman beraber bir şey
Bir şey söyleyeceğim.
Murat'la
ayarladınız siz.
Biz burada
Siz o zaman beraber bir şey
beraberliğini anca ben karar veririm.
hepiniz duymadınız mı arkadaşlar?
ayarladınız. Ya da sen bunu
Çok iyiyiz biz.
Murat kaç kere söyledi?
böyle düşündürmek
Ne istiyorsanız
Aynur'u beğeniyorum, Aynur'u beğeniyorum, Aynur'u beğeniyorum.
istiyorsun.
bir şey söyleyeceğim.
Bunu herkes duydu zaten. Bu
Evet.
Ne istiyorsanız onu düşünebilirsiniz.
senin inanabileceğin bir durum değil ki.
Ben inanmış gibi yapmayı tercih ediyorum diyor.
Ben anlatacağımı anlattım. Kim ne anlamak istiyorsa onu anlayabilir. Kimseye anlatmak için kendimi yırtacak halim yok gerçekten.
Leyla dur bir dakika.
O kadar
Arkadaşlar
Sen çok
da
ben
üzüldün bu arada. Bir daha üzülmenden tedirgin oluyorum.
evet, üzüldüm ve bu şartla zaten biz tekrar bir araya geldik.
Niye sen bahçede demedin mi Leyla çok abartıyor?
Evet, ben bunu yüzüne de söyledim.
Aşkım şeyi
Bak ben bunu söyledim.
Yüzüne söyledim ben bunu bu arada.
Bu
lazım
Söyledin mi bunu?
Evet.
engelli iğneyi.
Yüzünü söyledim.
şartla aramız düzeliyor dedim.
Bak, ağlamanı samimi buluyorum söylemedim mi? Ağlamanı kimse hissiz ağlayamaz.
Samimi buluyorum mu söyledin?
Evet. Hayır, ilk ağladığını evet. Durduk yere ağlayamaz.
Sen demedin mi çok abartıyor?
Abarttı. Evet, ben de onu anlatıyorum.
Tam bu ne demek? Samimiyetsiz demek.
2 gün ağlamasını sürdürmesini bahsediyorum. Bu
Arkadaşlar herkesi
2 gün
abartı.
göreceğiz.
makyajsız gelip ağlamayı
2 gün, 2 gün.
Kimsenin ağlamasını
sürdürmesi.
Hayır,
istemem bu arada.
Arkadaşlar bu
ben de kimsenin
Gerçekten canı
arada
ağlamasını istemem.
gönülden söylüyorum.
Ben de istemem.
Ama bunu hepiniz yaşayacaksınız da göreceksiniz de.
İlk
İnşallah görmezsiniz.
ağlaması doğru. Bunda sorun yok.
Anlat anlat, sen seversin. Heh.
Seviyorum. Her şeyi seviyorum ben.
Evet, her şey. Murat'a dair her şey yalandan.
Bu şartla biz aramızı yaptık. Yani söyledim, bir daha bu
Ben de diyorum ki
Sen de bastır o
konuşmaların içine girmeni
olabilir
zaman.
istemiyorum.
Ne?
ama senin karakterin bu değil.
Sen de bastır
Bir
Sen buna
Leyla'yı o zaman.
daha böyle bir şey olursa işte, bir daha böyle bir şey olursa bunun karşılığını, tepkisini alacak zaten.
inanabilecek bir kadın değilsin. Çünkü sen
Bunu yaşayarak
ama burada bir tepki aldığını biz
Ne gibi bir
göreceksiniz.
görmedik. Bir şey söyleyeceğim.
tepki? Evet, görmedik.
Murat buraya geldi hemen cilvelenip yanına oturtup ya bizim tanıdığımız Leyla bu değildi.
Hemen oturmadı ki. 2 gün neler çektirdi
Oturdu.
Demek ki bunu bana vermiş.
çocuğa.
Ne biliyorsunuz
Oturdu bu arada. Buraya gelip
Hayır, 3.
arkadaşlar ne konuşup ne yaptığımızı ya?
gün oturmaya başladı.
ondan önce zaten Leyla ağladı, ağladı bütün gün.
Üçüncü gün değil ya. Kritikte Leyla. Hayır, üçüncü gün değil.
Koltuk benim mi dedik, güldü.
Kritikte Murat dedi ki izin verirse otururum dedi.
Ne yapsın?
O da dedi ki
Nasıl ne yapsın ya?
Nasıl
benim
Leyla böyle bir
aşkım?
Hayatım,
karakter
koltuğum değil
ben
mi?
dedim.
İçini boşalttı zaten,
halimden memnunum. Memnun
Helal.
ağladı.
olmayanlar yorumlarını
Ağlamakla hiç
Yaptı yani.
yapabilirler.
boşanmaz ki.
50 kere anlatacak halim
O da ona göre öyle olur belki de.
Yaptığına göre yani
yok. Duvara anlatıyormuşum gibi 55 bin kere anlatmama
çocuk başkasını beğendiğini
Ya biz sen
gerek yok.
söylüyor.
Murat'ın söyledikleri duvara anlatılıyormuş gibi oldu da şu
Nasıl yani?
Ama bu şekilde benim üstüme gelirseniz
tavırlarından.
Bunu sen
Ama
ben daha çok
yapıyorsun ama.
ikide bir
yaparım
Sen niye
Bunu sen
bunu.
onu
Bunu sen
yapıyorsun.
savunuyorsun?
Sen
Siz beni
yapıyorsun.
izin verdiğin için
anlamıyorsunuz.
Bunu bence sen yapıyorsun.
yapıyorum.
Diyorum ki bu şartla
Bak biz seni
Yapsaydın
barıştık zaten.
anlıyoruz. Bak biz seni
sorunu.
5'e kadar uyumadım, konuştum onunla bu konuyu.
anlıyoruz. Olabilir. Biz seni anlıyoruz.
Bu kız da beğenilebilir.
Ama sen çok çabuk bir şey yaptın,
Onun sorunu değil.
Ama yargısız infaz yapıyorsunuz.
anladın mı? Senin karakterin bu değil.
Hiç mi hayatınızda insanları affetmediniz?
Senin karakterin bu değil.
İkinci şans ver. Ben hayatımda kaç kere bu kadar
Affet.
Tamam
etkileniyorum birinden?
Ya bir şey diyeceğim.
affettim, bir şey demiyorum.
Bir şey diyeceğim.
Hiç etkilenmemişsindir kesin.
Hala Murat'ım yapmaz, Murat'ım yapmaz modundasın ya. Ben onu sana uyguluyorum.
Ben onun hatalarını da söylüyorum. Nankörlük yapmayın ya.
Burada gelip bütün erkeklere karşı dün onu savundun mu? Evet.
Nankörlük yapmayın lütfen.
Bak sen onu önceden de savunuyordun.
Neyin nankörlüğü ya?
Ben diğer erkekleri de savunuyorum.
Ne hangi nankörlük bu?
Hayır.
Hepinizin şipini burada savundum.
Sen yine
Nankörlük yapmayın.
Sen de yeni bir kızın gelmesini bekle, tekrar aynı duruma düş canım.
Gelsin hayatım, hiç problem değil.
Aynen. Ama tabii aranızda anlaşmadıysanız hiç problem değildir.
Hiç problem değil. O zaman yine düştüm ya, vurursunuz. Size yakışır zaten.
Bir şey
biz vurmadık.
Özellikle sana.
söyleyebilir miyim?
Mağdur oynama
Biz sana bir şey yapmadık.
Bunu bekliyorsun zaten.
lütfen. Sen var ya, sen
Bunu
Leyla'cığım,
mağdur
bekliyorsun.
insanlar sana...
oynamaktan keyif alıyorsun.
Aynen,
Aynur bir saniye.
Keyif alıyor.
evet, evet, mağdur oynuyorum.
İnsanlar sana aslında yüklenmiyor. Sana diyor ki gerçek gözükmüyorsunuz.
Evet. Evet.
Bana göre gerçek görünüyor
Sahte.
Barış veya barışma, bu
duyguları.
Onların fikirleri, ben buna
kimseyi ilgilendirmez.
Ben de Leyla'nın
saygı duyuyorum zaten.
Ha tamam, ama bu aslında senin
duygularını gerçek görüyorum.
Bak şunu söylüyorum.
için de düşünmen gereken bir şey.
Üstünüze gelip diyor muyum niye bizi gerçek görmüyorsunuz
Hayır,
Hayır.
ya?
gerçek görmüyorsun değil.
Olabilir, ben de gerçek görmüyorum.
Bak ben başta ben bu konuyu açıklayacağım.
Senin bunu düşünmen gerekiyor. Neden gerçek gözükmüyoruz? Nasıl bir kopukluk var ki biz veremiyoruz?
Yaşadıkça göreceksiniz işte neyin gerçek neyin yalan olduğunu.
Çünkü bu sadece bize değil, bence bu dışarıdan
Yaşadıkça yazık
Ben senin
da
oynayacaklar
karakterine
gerçek
çünkü.
uydurmuyorum.
gözükmüyor.
Hadi böyle olaylar yaşandı. Sen yine gelip burada bize karşı işte Murat öyle böyle sürekli onu
Bize sesini yükseltiyorsun. Murat'a gidip sormuyorsun.
Ama siz bana böyle gelirseniz sesimi yüksel.
ama sürekli onu koruyorsun hala.
Murat'la ne konuştuğumu nereden biliyorsun?
Sürekli onu
Nasıl
Bize gelip
koruyorsun.
konuştuğumu nereden biliyorsun?
bağırıyorsun, ağlıyorsun, rolleniyorsun.
Görüyoruz burada.
Bilmiyorsun hayatım.
Bir ne bilmiyorsun?
Bilmiyorsan konuşma.
Aynı evdeyiz farkındaysan.
Ben sana diyor muyum niye böyle niye şöyle diye?
Nasıl?
Diyorsun.
Yorum yapıyor muyum öyle?
Bebeğim senin konuda
Evet, herkes her şeyi
Yapmıyorum.
hani Murat
söylüyor.
Boş yorum yapmıyorum.
500 kere Aynur'u beğeniyorum dediği için bana iftira attığı için.
Çünkü gözüme batan bir şey yok.
Bizim
O yüzden boş yorum
Ya sen bir
var, o yüzden konuşuyoruz.
yapmıyorum.
insan dinlemeyi öğrensene önce.
Beni bir daha o duruma düşüremeyeceksiniz bazılarınız.
Biz seni hiçbir duruma
Buna emin olun.
Düşürdü Murat.
düşürmedik.
Ay, salak rolü yapıyor
Murat düşürdü ve sen kendini şu an düşürüyorsun.
Murat düşürdü, bunun telafisini yapacak.
galiba. Ne?
Yapmasa olan bana olacak. Beni seviyorsanız bu şekilde uyarmayın beni.
Biz de sana bunu söylüyoruz zaten.
Biz de sana bunu söylüyoruz.
Ama bu şekilde uyarılmaz ki insan. Siz direkt, ben ne dedim?
Anlamıyorsun ki Murat yapmaz, Murat yapmaz.
Evet.
Ben demedim mi dışarıda kestirip atan bir insanım.
Çok fazla koruyorsun.
Böyleyim
Diyor
Ama çok
şöyleyim.
ki 5
fazla. Bu da çok
Burada bunu yıkmak
konudan 5'inde de
fazla.
istiyorum.
Murat yanlış. Dün bile erkeklere
Ama bu çok fazla.
Ama bana hiç destek olmuyorsunuz ki.
savunuyor.
Ne olursa olsun.
Ama bir şey diyeceğim bak. Murat'ın tutulacak bir hayır.
Yanlış ya da doğru. Ben bunu hissediyorum.
Yok yok.
Murat'ın, Leyla'cığım Murat'ın tutulacak bir yanı yok.
Tutulacak bir yanı yok gerçekten.
Murat zaten eğer Aynur konusunda pişman olsaydı
Hangi destek? Evet.
Eksilerini söylüyorum zaten.
dilinden bir kere söylemezdi. Aynur'u beğeniyorum diye.
Ama çok çabaladı,
Bundan sonrası önemli.
Ya daha dünkü bir şey diyeceğim.
konuşmuşlar zaten.
Daha dünkü kritikte Berke ile Aynur oradayken yine Aynur'la ilgili bir konu olduğuna Berke'ye laf sokuyor.
Ya
Bu çocuk yine bırakmıyor ki.
Ben bir şey demek istiyorum. Ben bir şey demek istiyorum.
Sokmadan önce benden izin alıyor. İzlediğiniz zaman göreceksiniz zaten.
Ben bir şey demek
Sen buna izin
Siz rahat olun.
istiyorum.
verme ama bu kötü
I'm sorry
Ben izin
gözüküyor.
girl.
vereceğim şeye veriyorum, vermeyeceğime vermiyorum
Hey ladies.
Ama bak benden sana bir tavsiye, çok kötü gözüküyor.
ama. Anlatamıyorum ki derdimi ya gerçekten.
Ben de bir şey demek istiyorum bu konu hakkında. 2 gün önce
Evet gelin,
Ben hayır, ben ona iyilik yapmıyorum.
hayır, samimi gelmiyor.
hepiniz gelin.
Ay, iyilik
Kabul
Ben üstüne gitmiyorum.
yapıyorum.
günüm bugün.
Bak yanlış anlaşılıyor.
Bugün kabul günüm.
Ben senin üstüne gelmiyorum.
Hepiniz gelin.
Bana ne affet veya affetme. Ben yaşamıyorum. Sen yaşıyorsun.
Sen niye o zaman illa çocuğun bunları mı yapması gerekiyordu?
Hayır, ben sadece sana diyorum ki bak bu bize böyle yansıyor. Dışarıya da öyle yansıyacak.
Tamam, ben de diyorum ki bundan sonrasını gözlemleyin bakın.
Gerçek durmuyor. Tamam, ben gözlemlemeye zaten devam ediyorum. Yükselme, sinirlenme.
Ben sana diyorum ki zamanında keşke gözlemleseydin.
Haberin olsun.
Şak diye böyle barıştın ya, gözlemleseydin öyle karar verseydin.
Hayatım daha ikinci haftaya geç. Bu şartla barıştık zaten.
Ya Leyla,
Ne biliyorsunuz sizin
Gözlemleseydin öyle karar
doğru tabiri
hakkında ne
verseydin.
söyleyebilir miyim?
Çok hızlı.
anlattığımı?
Leyla'cığım yutmuş gözüküyorsun.
Evet.
Evet.
Bunu bil.
Tam
Tamam, demek ki bir şeyler
Biz bir şey söyleyeceğiz.
Tam
hissediyor
Senin
olarak bu.
ama hissiyatları.
hissiyatlarından zaten şüpheci değiliz.
Tamam, biz zaten senin sevdiğini
Evet.
Eminiz.
Evet, hissiyatından yana şüphemiz yok.
biliyoruz. Sadece sana diyorum ki Murat hala bu konuda
Ben de konuşabilir miyim be? Gerçekten bağırmam mı gerekiyor? Ben anlamıyorum yani.
Aşk var.
şey yani mahcup gözükmüyor.
Allah Allah ya.
Ben bağırıyorum artık.
Sadece sen yutmuş gözüküyorsun.
Ben yine diyorum yine. Leyla'nın ben hissiyatlarından şüpheci değilim.
Ben de.
Çünkü Leyla'nın hissiyatları dorukta yaşıyor şu an. Burada netiz. Burada bir şey
Evet.
Evet.
demiyoruz. Aşkım
Sorun o zaten.
Evet.
senlik bir durum yok.
Anladın mı? Gözün görmüyor bence.
Sorunu biz karşı taraftan görüyoruz. Niye? Daha o gün bile burada seninle otururken hani daha siz barışma arifesine girdik girmedik. Hani barışmıştınız belli. Tamam sen biraz yumuşamaya başlamıştın.
Tam barışmamıştık yok ama evet.
Tamam okey aşkım. Orada otururken bile Berke'yle kavga ediyor. Bak kendi kişisel sorunları olabilir.
Konu Aynur ama.
Kendi kişisel sorunundan bahset. Daha halen diyor ki bekle diyor ben elinden alacağım. Sana gol atacağım bilmem ne. Daha halen muhabbet Aynur. Ya burada konu Aynur'un da kişisel değil. Fatma da olabilirdi, Ayşe de olabilirdi. Ne bileyim Hayriye de olabilirdi. Fark etmiyor. Daha hala çocuk mahcubiyetin dile getirip senin için bir şey yapacağını geliyor yanına oturuyor ve sen onun için konuşuyorsun.
Evet.
Dün de yine bu böyleydi.
Sen onu
Sen bu
Bırak
koruyorsun.
durumda olsaydın o senin için bu kadar savunmazdı.
kendisini açıklasın. Sana bir şey söyleyeyim mi? Sen Murat'ın hayatında olmasaydın şu an O bu konuşmayı bile yapamazdı.
Evet.
Evet.
Net. Yapamaz çünkü öyle bir kişiselliğe sahip değil Murat.
Evet.
Benim görüşüm bu.
Sen onu yüceltiyorsun.
Farklı görüyorlarsa bilmiyorum.
Ya benim
Ben
O yüzden
dışarıdan
seni bilirim Leyla.
barışmanı da buraya yansıt ki böyle düşünmesinler.
Leyla ben seni bilirim. Sen benim evimdesin. Daha biraz önce orada otururken daha hala Murat'ı şımartıyorsun.
Kırıldığında affediyor diyorum.
Delireceğim ya.
Murat ne yaptı? Tamam. Aynur konusunda ben de kesinlikle katılmıyorum. Çok büyük bir
Bu arada bence bu bir
bir şey söyleyeceğim.
ayıp yaptı yani.
aldatmak.
Bir şey söyleyeceğim.
Bence bu bir aldatmaktı.
Galada bir beni dinler misin? Galada Leyla şunu söylemedi.
Zikren fikren aldattı.
Benim yanımdaki adam bırak beğeniyorum demeyi şöyle bakamaz bile, yapamaz bile.
Tamam.
Bunu büyük konuşan bir kadın Leyla.
Tamam ama işte
Bu muhabbet
Bu iki günde
arkada tamam.
olduktan sonra konuştuğum bir
hayır tamam işte konu
Arkada ne konuştular
muhabbet ama bu.
ama sonra iki gün sonra burada yan yana oturup da Murat'ım canım demen geçmiyor, bunu
bilmiyoruz ki. Ama işte akşam ne
Evet, geçmiyor.
diyorum.
konuştular bilmiyoruz diyorum ben de.
Arkadaşlar kendimce bir bildiğim var değil mi? Ben de 29 yaşında kadınım, çocuk değilim.
O yüzden tamam
Gözlemlemek istiyorum da.
Ben
bence bak bir şey söyleyeceğim.
Fikirlerinize saygı duyuyorum ama bunu iğneleyerek yapıyorum Aynur.
Leyla bir saniye, bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Yapıyorum.
Bence şu konuda bak,
Yap Aynur.
Yapıyorum.
Yaşayıp göreceğiz kimin başına ne geldiğini.
Yaşayıp göreceğiz.
Bu kadar emin olma
Kimin böyle beddua.
hayır şu konuda
kendinden, tamam mı?
Ben kimseden emin değilim.
haklılar, bir saniye.
Sana da
Ben
Dur
diyorum ki sen de
haksızlar
Aynur bir dakika,
dört dörtlük
demiyorum ki.
hayır şu konuda haklılar.
güveniyormuş gibi yapma.
evet biz sana bunu diyoruz aslında.
Dedikleri gibi barıştığınızı da burada yansıtsaydınız, ne konuştunuz, nasıl telafi etti, Murat ne yaptı?
İşte bunları da dün konuştuk. Diyorum ki görün, izleyin,
Tamam burada.
Ama biz bilmiyoruz
Aşkım dünya öyle
gözlemleyin.
Telefonda
İşte
bir dünya
konuşmuş.
onu söylüyorum.
ki kimse bir iki haftalığa bu kadar dört dörtlük güvenmiyor.
Dün anlattım bak.
Sen de
Hayatım
Evet.
güvenmezsin.
anlattım işte bunları dün
Aynen.
Şeytan üçgenine
tekrar konuştuk.
Ben sana
Son kez anlattım.
ben de geldim.
Gözlemleyin birkaç gün. Öyle bir bakın bakalım ne yapıyor, ne ediyor.
tamam
Sonra yine zaten bana söyleyin, ben yine gerekeni yapacağım zaten.
zaten bakacağız. Konu o değil.
Sen gene barışacaksın.
Bak konu şu değil mi?
Gene Murat'ı pohpohlayacaksın.
Bir bakın.
Nereden biliyorsun? Müneccim misin Aynur? İçime mi girdi?
Bir beni dinle. Hayır.
Aşkım öyle görünüyor çünkü.
Allah Allah ya.
Bir beni dinle. Bak ben sana ilk zamanlar ne dedim? Evet çok güzel. Düşünceli davranıyorsun. Çok güzel davranıyorsun Murat'a karşı. Bu mesela ben öyle değilim dedim değil mi? Seni ben bu konuda yukarı çıkarttım. Ama şimdi böyle bir olay yapınca ya ben insanlara güvenemiyorum. Belki ben bu yüzden düşünüyorum. Sonuçta bir de kısa sürede tanıdık ya. Şimdi sana böyle bir olay yapıp sen çok korumacı yaklaşıyorsun. Aslında sorun bu. Sen böyle korumacı yaklaşmasan %100 güven...
İşte haklısın ama aramızdaki iletişimi bilmediğiniz için bu şekilde düşünüyorsunuz.
Tamam hayır bu senin yapın ama o öyle durmuyor. Aramızdaki iletişim diyorsun ya Murat öyle durmuyor. Sen böyle duruyorsun. Senin yapın bu.
Evet, sen daha yüksek.
Bak bir şey söyleyeceğiz.
Bunu hani biraz da belki Murat'la konuşsanız, eğer bir şeyleri hani aramızda benim için bir şeyler yapmak istiyorsanız belki Murat'la da konuşmanız gerekiyor.
Bak ama o da onun yapısı demek ki.
Niye hepiniz bana bunu söylüyorsunuz?
Ya hayır sen bunu yapma diyorum. Ben seninkini
Çünkü sen dört dörtlük
Hani beni koruyorsanız deyin ki
yanlış buluyorum.
güveniyorsun ya.
Murat'a, bak kızı bu duruma düşürüyorsun. Böyle böyle gör. Hani benim tarafımı beni...
Murat'ın bir suçu yok.
Duruma
Sen çok...
İşte
düşme değil.
Hayır.
Sen
mesela bak böyle
Bak bu
onu duruma düşmek de
söylüyorsunuz şimdi de.
konuda evet bu konuda bu sen güvenme ya.
istiyorsun biraz.
Ben dışarıda zaten kestirip atan bir insanım.
Güvenme bence.
Zar zor bu şeyi yakalamışım.
Kestirip at demiyorum.
Atmak istemiyorum bu sebepten dolayı.
Bak gözlemleyebilirsin ama burada gelip bize hani artık Murat'la konuştum %100 çok iyi gibi davranma diyorum.
4'e kadar konuştum, bütün olayları çözdüm.
Anladın mı? Bu olmuyor, bu uyuşmuyor.
Hayat bu değil yani.
Dersin ki bak şunu söylesen okey vereceğim. Ya böyle bir hata yaptı evet bak. Sen bir de hani
Bir anda
Söylüyorum
onu
barışmanız galiba
hatasını
tamam
kızlara geçmedi.
zaten.
Onu mu tartışıyorlar acaba?
şu cümleyi kursan ya böyle bir hata yaptı evet ama ben yoğun hisler hissediyorum. Bir şans daha verip dinlemek istiyorum.
Söyledim bunu.
Ama sen bunun haricinde diyorsun ki Murat şöyle, Murat böyle. Sürekli koruyorsun fark etmeden. Bu cümleler olmasın, bu cümleyle gel.
Koruyor aşkım bu arada.
Ama ona neler söylediğini
Koruyorsun.
Alenen
Ama arkasından onu yapmıyorsun.
bilmiyorsunuz işte.
Yani ona neler söylediğini bizi bilmiyoruz ki bunu.
Buradayken çok iyisin ona karşı.
Buradayken çok iyisin.
Aynen.
Hayatım ben bu eve gelirken dedim ki benim
İki gün ya seni
Ne hale soktu ya?
ayarım yok.
Kızı ne hale soktu bu arada?
Anladın mı? Bunu herkes biliyor.
Ama
Haklılar, haksızlar demiyorum.
Biliyoruz ayarının olmadığını.
Merhabalar.
Haklılar, haksızlar demiyorum ama adaletsizce yorum
Merhaba.
Merhaba dedi birisi.
yapıyorlar şu an.
Dilara ben. Aa, ikinci Mert geldi. Gel şuraya.
Merhaba dedi.
Tahmin ediyorum.
Beyza Nur.
Ben de tahmin ediyorum şu anda ama.
Eski yarışmacı olabilir mi?
Aa.